Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. <clears throat> Evet. Hud suresi ayet elli dört. De buyuruyor ki Cenab-ı Hak, biz tanrılarınızdan biri seni fena çarpmış demekten başka bir söz söylemeyiz. Kim diyor? Müşrikler diyor. Diyorlar ki bizim tanrılardan biri seni çarpmış. Ee, şeytan çarpmış deriz ya. Buradan hareketle ben bu ayeti okuduğum zaman böyle bir tebessüm ediyorum. Yani Allah insanı çarpmaz, insanı şeytan çarpar. Bizde böyle bir tabir vardır Müslümanlarda. Demek ki tanrılardan biri dediği de onlardan biri. Müşriklerin tanrıları. Evet, ne yapmışlardı dün son ayet-i kerimede? Hud, Hud Aleyhisselam'ı küçümsemişlerdi. Sana inanıp da kendi ilahlarımızdan vazgeçmeyiz demişlerdi. Veya sana ne oldu böyle, sen saçmalıyorsun diyorlar bu ayet-i kerimede de. Demek ki bizim tanrılardan biri seni çarptı falan diye böyle alay ediyorlar, küçük görüyorlar, dil uzatıyorlar. Hud Aleyhisselam da diyor ki ben Allah'ı şahit tutuyorum, siz de şahit olun ki ben sizin ortak koştuklarınızdan uzağım. Yani gel bu işten vazgeç, aklını başına al, bizimle beraber ol, bizden ayrılma falan dediklerinde o da ne diyor? Ben kesinlikle böyle şeydi, bundan uzağım. Siz ortak koşuyorsunuz, yani şirk koşuyorsunuz. Ben böyle bir şeyi kesinlikle yapmam diyor. elli beşinci ayet-i kerime. Ondan başka taptıklarınızın hepsinden uzağım. Yani sadece bir, o birisi değil, hepsinden uzağım. Kesinlikle ben tek olan, bir olan tevhid dinine mensubum ve ona çağırıyorum, ona çağırmak üzere görevlendirildim. Ve bunun yanında haydi diyor, hepiniz bana tuzak kurun, sonra da mühlet vermeyin. Hatırlarsanız Nuh Aleyhisselam da aynı şekilde müşriklere meydan okuyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de yani bu manada hepiniz beraber toplanın, yardımcılarına çağırın, bir sure getirin falan diye Peygamberimizin genelde mucizesi, en büyük mucize Kur'an olduğundan dolayı Kur'an üzerinden meydan okuyordu. Burada da Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam Özellikle de bu e, Arabistan, Suriye, Mısır, efendim e, o civardaki kavimlere gönderilen peygamberler e, burada yine meydan okuyor diyor. Haydi hep beraber siz de e, bana tuzak kurun. Yani bana ne yapacaksanız yapın. Meydan okuyorum size. Bir tek kişi veya çok az bir yananla beraber meydan okuyor. Bu meydan okumasındaki maksat ne? Tabii ki kendinin hak olarak gönderilmiş peygamber olduğu. Yani karşıdaki de diyecek ki ya bu peygamber olmasa, kendine bu kadar güvenmese veya çok güvendiği bir, bir şey olmasa böyle konuşamaz. Demek ki hak ol, ol, olabilir mi? Veya işte mucizeleriyle, şunla bununla akli ve nakli delilleri kullanarak onun peygamber olduğunu anlayacak. Evet. Yani onlar Allah bizim tanrılarımız seni çarpmış falan deyince Hud Aleyhisselam da onlara meydan okuyor. Ve elli altıncı ayet-i kerimede diyor ki ben, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a dayandım. Yani siz her ne kadar sahip çıkmasanız, inanmasanız da o, o Rab ki hepimizin Rabbi. Çünkü yürüyen hiçbir varlık yoktur ki o onun pençeminden tutmuş olmasın. Pençeminden tutmuş demek, yani birisi birisinin yakasından tutmuş onu bırakmıyor demek, o ona hükmediyor demektir. Buradaki pençeminden tutmuş demek, yani Allahu Teala yaratıklarını e, hükmü altına almış, tasavvuru altına almış. Ondan başka, Cenab-ı Hak'tan başka hiçbir şekilde hareket edemezler. Onun e, yarattığı şekilde hareket ederler, davranırlar. Yani yaratan da odur, yaşatan da odur, öldürecek de odur. Her şey ona bağlıdır demek bir manada. Şüphesiz Rabbin, e, Rabbim dosdoğru yoldadır. Onun emrinde ve kontrolündedir bütün yaratıklar. Evet. Yani bir manada ben ona teslimim, ona güveniyorum. Neylersek hani e, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler var ya, bu ayet-i kerimenin biraz da yorumu e, Hud Aleyhisselam'ın böyle bir e, teslimiyetini gösterir. elli yedinci ayet-i kerime, eğer yüz çevirirseniz şüphesiz ki benimle size gönderileni size bildirdim. Yani ben tebliğ görevimi yerine getirdim.
Rabbim dilerse sizden başka bir kavmi yerinize getirir de ona hiçbir zarar veremezsiniz. Yani siz inanmazsanız Cenab-ı Hak isterse sizi yok eder, başka bir kavme e, bu dini gönderir. Yani kendine inanacak birilerini e, birilerine tebliğ ettirir ve onlar iman ederler. Ama siz iman ederseniz, bu Peygamberimizin de söylediği sözlerinde çok vardır. Eğer siz iman ederseniz bu şerefe siz nail olursunuz. Bu şerefli insanlar siz olursunuz. Yoksa helak eder, cehennemde, öbür dünyada da cehennemde e, süresiz kalırsınız. Çünkü benim Rabbim her şeyi gözetendir. Evet, e, bu tembihlerden sonra, bu tehdit ayet-i kerimelerden de sonra Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri, biliyorsunuz ilk peygamber gönderdikleri, gönderdiği dönemlerde, bir de artık inanmadıkları dönemlerde <clears throat> imanında, e, inkarlarında ısrar ettikleri dönemlerde e, Cenab-ı Hak bazı e, afetler gönderiyor ve afetleri göndermeden önce de e, çeşitli belirtiler oluyor. Onlardan birisi mesela yağmur yağmaz olmuş artık. Kıtlıklar baş göstermiş. Ee, öyle kıtlıklar baş göstermiş ki o zamanın o meşhur İrem bağları e, yerle bir olmuş. O övündükleri, bahçeleriyle övündükleri İrem bağları e, yerle bir olmuş ki o tarihte gerçekten çok meşhurdur. Efendim, canlılar ölmeye başlamışlar ve neticede siyah bir bulut, hani bu e, geç, bundan önceki surelerde de geçti. E, içlerinden insanlar seçtiler, o insanları Kabe'ye gönderdiler, Kabe'de e, dua ettiler. Hatta oradan içlerinden birisine dedi ki yapmayın etmeyin, gelin şu Kabe'nin Rabbine iman edelim. Bu putları e, falan bırakalım. Bırakırsak Allahu Teala ona da kızdılar. Hatta aralarından attılar. E, işte işte yetmiş kişi falan seçtiler içlerinden, dua ettiler Kabe'nin Kabe'nin orada. Ee, biriler, birisi içlerinden dua etti, öbürleri amin dedi falan. Oradan dönerlerken bir bulut e, gördüler. Muazzam büyük, büyük bir bulut, simsiyah bir bulut gördüler. Çok sevindiler. Haber gönderdiler. İşte biz dua ettik, yağmur geliyor, bulut geliyor falan diye. Hatta bir kadın çıkmıştı, dedi, aklınızı başınıza alın. Vallahi bu bulut rahmet bulutu değil. Bu bulut azap bulutu. Bundan ancak azap gelir falan.
Hadi be dediler falan, onu da azarladılar. E, neticede döndüler memleketine. O bulut yaklaştı. İnsanlar bayram ediyor. Bulut geliyor, yağmur yağacak. Çok uzun süredir yağmur yağmamış. Ama o bulut gerçekten azap bulutuydu. O bulut fırtına, e, fırtına da yani çok daha böyle ateş saçan, adeta insanları kaldırıp kaldırıp yere vuran ve yere vurduğu zaman da canını çıkaran ve insanları e, böyle hurma kütükleri gibi diye müfessirler öyle tarif ediyorlar. E, kesilmiş hurma kütükleri gibi yığın halinde ortalıkta cesetlerinin dolaştığı, dolaşmasına sebep olan öyle müthiş bir kasırga. Heh, kasırga kelimesi daha düzgün. Kasırga esiyor ki alev içinde ve dolayısıyla onlar öyle helak oluyorlar. elli dokuz. İşte Ad kavmi Rablerinin ayetlerini inkar ettiler. Onun peygamberlerine asi oldular ve inatçı her zorbanın emrine uydular. Dolayısıyla e, helak olmalarının sebebi e, ve sonuçlarını sonuçlarını bu şu iki ayet-i kerime niye helak oldular ve helak olmalarının sonuçlarını anlatıyor. Şimdi burada kısa geçiyor Hud Aleyhisselam'ın kıssasını. Daha önce biraz daha uzun geçmişti ama uzun geçmesi kısa geçmesi, geçmesinden de öte orada başka bir, bu olayın başka bir yeni yönü anlatıldı. Başka bir yönüyle ibret almamız istendi. Burada başka bir yönüyle ibret almamız isteniyor ve daha ileride gelecek yine anlatılacak ve orada da başka bir yönü, başka bir üslupla, farklı bir üslupla ve farklı yönleriyle bizim ders almamız, ibret almamız istenecek. Sadece bu hikayeleri bilmemizde, bilmemizin ötesinde, yani bilmemiz tamam ama esas öbür tarafta bizim oralardan dersler çıkarmamız istenmektedir. Ee, dedik ki bu Ad kavminin helakının sonuç ve sebepleri işte şunlar. Bu, bu son iki ayeti veriyor Cenab-ı Hak. Ee, Rablerinin ayetlerini inkar ettiler bir. Onun peygamberine asi oldular iki. Ve inatçı zorbaların emrine, yani şeytanların, şeytanın ve nefislerinin emrine düştüler. Üç, bunlardan dolayı. altmışıncı ayet-i kerimede de onlar hem bu dünyada hem de kıyamet gününde lanete tabi tutuldular. Yani bu sebeplerden dolayı. Biliniz ki Ad kavmi Rablerini inkar ettiler. Şunu da bilin ki Hud'un kavmi e, Ad Allah'ın rahmetinden uzak kılınmıştı. Ad kavmi dediğimiz bu işte e, Suudi Arabistan bölgesinde Hadramevt denilen e, o bölgede yaşayan e, bir kavim, onlara gönderilen Hud Aleyhisselam ki ne demiştik? Nuh Aleyhisselam'ın dördüncü torunu. Yani Nuh Aleyhisselam zamanında o büyük afeti görmüşler, yaşamışlar. Ona rağmen daha dört nesil geçmeden sapıklığa başlamışlar, müşrik olmuşlar, gitmişler ve onlardan da çok az insan kalıp diğerleri helak oluyor.
altmış birinci ayet-i kerime, Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Şimdi e, Semud kavmi ve Salih Aleyhisselam bize anlatılacak. Semud kavmi yine o coğrafyanın, o coğrafyaya göndermiş, yine Araplara gönderilmiş bir peygamber. Arapların içinden çıkmış, e, gönderildiği kavim de Arap kavmi. Bu sefer bu biraz daha Suriye taraflarında, Hicr denilen bölgede, Mezopotamya bölgesinde. E, Mezopotamya bölgesi de değil tam aslında. Suriye, bir tarafı Suriye, bir tarafı Ürdün falan bölgesinde. Mezopotamya bölgesine gönderilen, daha sonra İbrahim Aleyhisselam'la başlayan ta Filistin'den e, efendim Şanlıurfa'ya kadar, belki Diyarbakır'a kadar olan bölgede, bölgeye gönderilen peygamberler. Semud kavmi de Salih'i gönderdik. Dedi ki ey kavmim, Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka tanrınız yoktur. O sizi yerden, yani topraktan yaratmıştır ve sizi orada yaşatmıştır. O halde ondan mağfiret isteyin, sonra ona tövbe edin. Çünkü Rabbin kullarına çok yakındır, dualarını kabul edendir buyuruyor. Ki e, Salih Aleyhisselam'ın bu sözünü aşağı yukarı üç e, fazla, üç eksik, beş fazla neyse e, Hud Aleyhisselam'da ve daha önce Nuh Aleyhisselam'da gördük ki peygamberlerin e, davetlerinde de getirdiği prensiplerde de e, hepsinin e, belli kaynaktan e, geldiği, belli şeylerle emredildikleri e, bu ayet-i kerimelerden belli oluyor. Aynı Nuh ve Hud Aleyhisselam gibi onun da birçoğu inanmadılar, inkar ettiler. Dediler ki ey Salih, sen bundan önce içimizden ümit besleyen birisiydin. İçimizde ümit beslenen birisiydin. Besleyen değil, ümit beslenen birisiydin. Yani biz, biz seni seviyorduk, biz sana güveniyorduk, biz sana inanıyorduk, biz seni seviyorduk, biz sana değer veriyorduk, biz sana güveniyorduk diyorlar. Ki genelde peygamberler peygamberliğini ilan etmeden önce toplumlar arasında güvenilen, sevilen, sayılan, değer verilen, e, insanlar tarafından takdir edilen insanlardır. Yani ahlakıyla, edebiyle, adab-ı muaşeretiyle, yaşantısıyla vesaire. Çünkü onlar da Cenab-ı Hak onlara günah işlettirmiyor. Dolayısıyla bunu da Salih Aleyhisselam'a söylüyorlar. Diyorlar ki biz sana güveniyorduk, biz sana e, ümit besliyorduk. Şimdi babalarımızdan taptıklarını, e, taptıklarına tapmaktan bizi engelliyor musun? Yani babalarımızın e, dini, babalarımızın taptığı şeylere tapmamızı sen bize engel mi ol, olmaya çalışıyorsun? Babalarımızın dininden bizi vazgeçirmeye mi çalışıyorsun?
Doğrusu biz bizi kendisine kulluğa çağırdığın şeyden cidden bir şüphe içerisindeyiz. Yani biz sana o kadar saygı duyuyoruz ki saygı duymasak elimizin tersiyle iteceğiz ama sana saygımızdan dolayı yine bunu hakkı da teslim ediyorlar. Sana saygımızdan dolayı bir şüphe içindeyiz diyorlar. Yani sen böyle bir şey yapmıyordun, yapmazdın, yapmamalıydın. Dolayısıyla bu e, karşılığı verdikten sonra altmış üçüncü ayet-i kerimede de şöyle diyor. Salih dedi ki ey kavmim, eğer ben Rabbimden verilen apaçık bir delil üzerindeysem ve o bana kendinden bir rahmet yani bir peygamberlik vermişse buna ne dersiniz? Yani ben size delillerle geldiysem, yani şöyle bir oturun bir düşünün. Ben Allah'ın peygamberi olarak gönderildiysem, Allah bana deliller yani mucizeler verdiyse, bana bir peygamberlik vermişse, ya buna e, olabilir demeyecek misiniz? Yani böyle bir ihtimali niye göz ardı ediyorsunuz? Böyle bir ihtimali bir düşünün, düşününsene. Dedikten sonra bu durum karşısında ona asi olursam e, beni Allah'tan, onun azabından kim korur? Yani Allah bu sizin dediğinizde dediğinizde ben de uysam, e, Allah'ın emrini dinlemesem, hiçe saysam, sizinle beraber şirk koşmaya devam etsem Allah bana azap eder. Çünkü bana bunun tersini emretti. O zaman siz de e, bana ziyan vermekten fazla bir şey yapamazsınız. Dolayısıyla sizin bu istediğiniz yaparsam ben ziyan eden, zarar edenlerden olurum diyor. altmış dördüncü ayet-i kerime, ey kavmim, işte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın, Allah'ın arzında yesin içsin, ona kötülük dokun, e, dokundurmayın. Sonra sizi yakın bir azap yakalar. Nuh, e, Salih Aleyhisselam'dan şey istediler. Mucize istediler. Göster bakalım dediler peygamberliğini. Peygamberliğine delil olarak bize mucize göster. Ne göstereyim? Biliyorsunuz bu uzunca hikaye. Ne göstereyim? Dediler ki şu taştan bir deve çıksın. Bakın o kadar şöyle absürt şeyler istiyorlar ki, uç şeyler istiyorlar ki, e, olmayacak şeyler istiyorlar kendilerince. Yapamaz diye, ama Cenab-ı Hakk'ın gücünü, kudretini hesap etmiyorlar tabii. Diyorlar ki şu taştan bir deve çıksın, deve de hamile olsun ve ondan sonra doğum yapsın.
Hadi bakalım diyorlar. O da gerçekten inanacak mısınız diyor. Bu istediklerinizi Cenab-ı Hak yaratırsa, Cenab-ı Hak e, izniyle, emriyle, yardımıyla bana o mucize cesaretini gösterirse inanacağız diyorlar. Söz diyorlar. E, e, dua etmeye başlıyor. Namaz kılıyor, dua etmeye başlıyor. Ve duasından sonra Ya Rabbi e, sana inanacaklarına inanıyorum, e, ümit ediyorum. E, bundan dolayı Ya Rabbi yardımını esirgeme Peygamber. Ve gerçekten istedikleri gibi taş yarılıyor. Taşın içerisinden bir deve, hamile bir deve. O deve e, biraz sonra da yavru dünyaya getiriyor. Yani yavruluyor. Deve ile beraber yavrusu. Onların istediği şekilde. Gerçekten e, samimiyseniz, e, sözünüzde duracaksanız işte dediğinizi yaptım. Allahu Teala'nın emriyle sizin istediğiniz mucizeyi gösterdim. Bunu hiçbir kimsenin mümkün göstermesi mümkün değil. Dolayısıyla bu benim için bir delildir. Siz de gelin Allah'a iman edin diyor. Evet. Yalnız diyor bir şart koşuyor. Ha, onu unutmayalım. Diyor ki bakın siz istediğiniz o, o mucizeyi ben gerçekleştirdim. Cenab-ı Hak sizin istediğinizi yarattı. Ama şimdi de Allah'ın size bir şartı var. Nedir? Bu deveye dokunmayacaksınız. Bu deveyi kısıtlamayacaksınız. Bu deve istediği yerden suyunu içecek, istediği yerden e, efendim otunu yayılacak. Bostanı da girse, bahçenizi de girse, sizin hayvanlarınızın yiyeceğini de yese kesinlikle dokunmayacaksınız. Ona zarar verirseniz Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerinin gazabını hak etmiş olursunuz. Yani siz istediniz, Cenab-ı Hak yarattı. Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki ona dokunmasınlar. Ben de onları bununla imtihan edeceğim. Ona dokunmasınlar. Ona dokunur, dokunurlarsa ben de onları azap ederim. Bunu da sıkı sıkı tembih ediyor. Bunun üzerine fakat Semud kavmi, Salih Aleyhisselam'ın gönderdiği Semud kavmi o deveyi ayaklarından kesmek suretiyle öldürüyorlar. Yani normal ölümle de öldürmüyorlar. Ayaklarını önce parçalıyorlar bilmem ne falan. Vahşi bir şekilde öldürüyorlar. Salih Aleyhisselam diyor ki yurdunuzda üç gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız. Bu söz yalanlamayan, bu söz yalanlanmayan bir tehdit idi diyor. Üç gün diyor. Üç gün sonra helak olacaksınız. Bak size gününü de söyleyeyim diyor. Zamanınızı da sürenizi de söyleyeyim. Birinci gün yüzünüz e, sararacak. İkinci gün yüzünüz kızaracak. Dördüncü gün yüzünüz kararacak ve helak olacaksınız.
Gerçekten birinci gün, ondan sonraki birinci gün yüzleri sapsarı oluyor. İkinci gün yüzleri kıpkırmızı. Dördüncü gün yüzleri simsiyah oluyor ve şiddetli bir ses. Hani kıyamet için e, bahsedilir ya, Yasin'de geçer üç yerde, diğer başka yerlerde de geçer. Sayhaten vahideten, o müthiş bir sesle beraber e, müfessirlerin dediği Allahu alem büyük bir deprem olmak e, kaydı şartıyla onların hepsi, hepsi derken tabi Yunus, e, Yunus Aleyhisselam yanındakilerle beraber bir sonraki ayette onu bildirir. Yanındakilerle beraber oradan uzaklaşmış Allah'ın emriyle, izniyle, isteğiyle ve onların hepsi, inanmayanların hepsi orada helak olup gitmişlerdir. altmış altıncı ayet-i kerime, emrimiz gelince Salih'i ve onunla beraber iman edenleri bizden bir rahmet olarak azaptan ve o günün zilletinden kurtardık. Şüphesiz Rabbin kuvvetlidir, her şeye galip gelendir. Bu ayet-i kerimede de işte e, Yunus Aleyhisselam iman edenlerle beraber oradan e, gittikleri, muhtemelen uzaklaştıkları ve o e, azaptan kurtulduklarını gösteren delildir. altmış yedinci ayet-i kerime, zulmedenleri de o korkunç ses yakaladı ve yurtlarında dizüstü çoka kaldılar. O demin söylediğimiz o büyük bir depremle e, helak oldular, gittiler. Büyük depremle helak olmaları, bir öncekilerin büyük bir ateşle, e, işte Hud kavminin büyük bir ateş e, bulutuyla e, fırtına, kasırga, daha çok kasırganın esmesi, insanları yukarı kaldırıp vurup canlarının çıkarması, boş kuru hurma kütükleri haline getirmesi, efendim Nuh Aleyhisselam'ın kavminin suda boğulması, e, helak olması ve her peygamberin farklı bir e, şeye maruz kalmaları, inanmayanların, şirk koşanların, şirklerinde ısrar edenlerin, Allah'a karşı isyan edenlerin e, farklı bir e, afetle karşı karşıya olduğu görülüyor. altmış sekiz Sanki orada hiç oturmamışlardı. Biliniz ki Semud kavmi gerçekten Rablerini inkar ettiler. Yine biliniz ki Semud kavmi Allah'ın rahmetinden uzak kılındı. Yani orayı öyle bir hale getirdi ki Cenab-ı Hak, öyle bir e, deprem oldu ki sanki orada insan yaşamamış gibi e, yık, yıkıldı, yumuldu, e, taş üstünde taş kalmadı. Bunu kendileri ısrarla istediler biliyorsunuz. altmış altıncı altmış dokuzuncu ayet-i kerime, andolsun ki elçilerimiz, melekler İbrahim'e müjde getirdiler. Burada da e, farklı bir e, Lut Aleyhisselam aslında anlatılacak bize. Ama İbrahim Aleyhisselam'la başlanıyor. Niye? Melekler, iki tane melek, hatta üç tane rivayet edilir. Cebrail, Mikail, İsrafil gibi büyük melekler. O melekler e, geliyorlar önce İbrahim Aleyhisselam'a. İbrahim Aleyhisselam da onların melek olduğunu bilmiyor. Ee, İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz çok cömert bir insan, e, misafirperver bir insan ve misafir olmadan sofraya oturmayan bir insan. Hatta bunun içinde şöyle anlatılır biliyorsunuz. Misafir işte e, oturmuş tam yemek yiyeceği zaman misafir e, ateşe tapan birisi, mecusi birisi, o diliyle İbrahim Aleyhisselam besmele çekince o besmele çekmiyor. Besmele çeksene falan deyince ben diyor senin inandığın e, Tanrına, ilahına inanmıyorum ki besmele çeksem deyince İbrahim Aleyhisselam ona sert çıkışıyor. Yani niye inanmıyorsun falan diye adam da yemeğini yemiyor. Giderken Cenab-ı Hak diyor ki ben bana iman etmeyenleri, inanmayanları, şirk koşanları, isyan edenleri hepsini e, doyuruyorum. Sen bir kuluma e, tahammül edemedin deyince İbrahim Aleyhisselam pişman oluyor. Adamı gidip tutup geliyor, tekrar sofrasına oturtuyor falan. Ve ondan sonra da Cenab-ı Hak e, o Allah'ın emri olduğunu söyleyince karşıdakine o da iman ediyor falan. Böyle de şey anlatılır malum. Dolayısıyla bu melekler insan suretinde gelince hemen İbrahim Aleyhisselam bunlara bir kuzu kesmiş, pişirmiş, efendim e, güzel e, onlara ikram ediyor. Tabii e, onların melek olduğunu, onu, onu yemeyeceklerini düşünemiyor. Evet, İbrahim Aleyhisselam anlatılıyor ama İbrahim Aleyhisselam'la başlanıyor ama e, Lut Aleyhisselam'ın kıssası kısaca anlatılacak. Neden? Çünkü Lut Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'ın yeğeni, İbrahim Aleyhisselam'ın yeğeni olması hasebiyle orada Cenab-ı Hakk'ın bir e, oradaki isyan edenler var, şirk koşanlar var, şirk, şirk koşmada haddi aşanlar var. Haddi aşanların haddini bildirecek Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Haddini bildirmeden de önce e, peygamberlerine durumu haber veriyor melekleri vasıtasıyla. İşte diyecekler ki İbrahim Aleyhisselam'a böyle bir şey olacak ve Lut Aleyhisselam'a gidecekler. Lut Aleyhisselam da aynı zamanda ikisi de peygamber, farklı yerlerde peygamberler. İşte o dediğimiz bölgeden, Mezopotamya bölgesinde, yani Suriye'den e, Filistin e, bölgesi genelde, Filistin'den ta e, şeye kadar, Harran'a kadar, yani Urfa, e, Diyarbakır bölgesinde, bu bölgelerde, Mekke, Medine'yi de içine alan bu bölgelerde peygamberlik yapmışlar. E, farklı e, kavimlere gönderilmişler ama İbrahim Aleyhisselam'ın yeğeni Lut Aleyhisselam. Evet, bu açıklamalardan sonra ayetleri okuyalım, bitirelim inşallah. Elçilerimiz melekler İbrahim'e müjde getirdiler. Selam sana dediler. O da size selam dedi ve hemen kızartılmış bir buzağı, kuzu mu dedim demin, buzağı, kızartılmış bir buzağı getirdi. Onlara ikram etti. Ee, evet efendim.
yetmişinci ayet-i kerime, ellerini yemeğe uzatmadıklarını görünce onları yadırgadı ve onlardan dolayı içinde bir korku düştü. Yani onların yemediklerini görünce, o günkü coğrafyada uzun yoldan gelmiş, uzun süre geçmiş insanlar normalde ne yaparlar? Ee, bir an önce karnını doyurmanın telaşına düşerler. Ama bunlar hiç yemekten yana bir yönlerini dönmeyince, eyvah bunlar ne yapıyor? Bunlar yemek yemiyor. Bunlar sıradan insanlar değiller diye böyle bir tedirgin oluyor. Böyle bir korku düşüyor İbrahim Aleyhisselam'ın içerisine. Onlar da diyorlar korkma, biz melekleriz, Lut kavmine gönderildik. Biz Lut kavmine gönderildik ama önce sana durumu rapor etmek, sana olacakları haber vermek için sana uğramış olduk diyorlar. Ve e, yetmiş birinci ayet-i kerimede o esnada hanımı da ayakta, o sözlerin e, hanımı da ayaktaydı ve bu sözleri duyunca güldü. Ona da İshak'ı, İshak'ın ardından da Yakup'u müjdeledik. Gerçi bu daha sonra anlatılacak. Ee, hanımına İshak'ı müjdeledik. Hanımı kim? Sara validemiz. İshak'la müjdelenen Sara validemiz. Hacer validemiz İsmail'le müjdelen, İsmail'le e, İsmail olmuştu. İsmail'in annesiydi. Ama daha sonra yaşlı olmalarına rağmen, ki gelecek ayet-i kerimelerde o da bildirilecek, İshak'la müjdelenen oydu. Onu da Yakup'la müjdeledik. Yakup Yusuf'la e, olay devam edecek e, inşallah. Dolayısıyla e, hem o olayın Lut Aleyhisselam'ın kavminin isyanından dolayı başına gelecekler anlatılıyor. Hem de melekler e, İbrahim Aleyhisselam'a ve onun hanımı e, annemiz e, Sara validemize bir müjde getiriyorlar. Kalan ayetleri de bu olayın devamını da, bu kıssanın devamını da, hisse almamız gereken bu dersin devamını da yarın sabah devam edelim inşallah. Teala. Lillahi Teala'l Fatiha.